Şöyle bir düşünsenize, sadece on yıl sonra hani bugün her gün gördüğümüz kasiyerlik ya da ne bileyim seyahat danışmanlığı gibi işler e, tamamen yok olabilir mi? Elimizdeki kaynaklar, yani bu yapay zeka ve otomasyon konusundaki raporlar falan, iş dünyasını nasıl baş döndürücü bir hızla yeniden şekillendirdiğine dair gerçekten e, çarpıcı veriler sunuyor. Bugünkü derinlemesine incelememizde işte tam da bu teknolojik devrimin şeyin kalbine iniyoruz. Sizin için uzman raporlarını, güncel makaleleri taradık. Amacımız ne? Hangi işler risk altında, hangi yepyeni fırsatlar kapıda ve belki de en önemlisi bütün bu değişim sizin kariyeriniz, sizin hayatınız için ne anlama geliyor? Bunu birlikte anlamaya çalışacağız. Gelin bu kritik konuyu masaya yatıralım.
Evet, şu an sıkça Endüstri dört sıfır denen bir dönemin içindeyiz aslında. Yani tıpkı geçmişteki hani buhar makinesi veya internet gibi düşünün, yapay zeka da oyunun kurallarını temelden değiştiriyor. Dünya Ekonomik Forumu'nun projeksiyonları var mesela, oldukça net. Önümüzdeki sadece beş yıl içinde mevcut işlerin yaklaşık e, dörtte biri yani yüzde yirmi üçü yapısal bir dönüşüm geçirecek diyorlar. Bunu rakamlara dökersek bu yaklaşık seksen üç milyon işin ortadan kalkması demek. Ama e, aynı zamanda altmış dokuz milyon tamamen yeni iş rolünün de ortaya çıkması anlamına geliyor.
seksen üç milyon iş kaybı, altmış dokuz milyon yeni iş. Yani bu, bu gerçekten devasa bir dalga. Peki kaynaklar en çok hangi tür işlerin risk altında olduğunu söylüyor? Hani ilk akla gelenler sizin de dediğiniz gibi kasiyerler, postacılar belki, o tekrara dayalı işler, otomasyona en açık olanlar bunlar mı?
Evet, evet. Genellikle otomasyonun ilk dalgası daha çok o öngörülebilir ve tekrarlayan görevleri hedef alıyor. O yüzden rutin işler hani daha belirgin bir risk altında. Ancak mesela Stanford Üniversitesi'nin Yapay Zeka Endeksi raporu gibi kaynaklar var. Çok önemli bir noktaya işaret ediyorlar. Yapay zekanın yetenekleri artık sadece basit görevlerle sınırlı değil. Yani yüksek vasıf gerektiren, daha karmaşık problem çözme içeren beyaz yaka işleri de giderek daha fazla etkileniyor. Hatta raporda iş profesyonelleri diye bir grup tanımlanmış, bu gelişmelerden en çok etkilenecek kesimler arasında sayılıyor. Çünkü A I artık analiz yapabiliyor, rapor yazabiliyor, kodlama gibi alanlarda bile e, yetkinlik gösteriyor.
Bu ilginç gerçekten çünkü otomasyon deyince hepimizin aklına ilk o hani mavi yaka işler gelirdi. Beyaz yakalı işlerin de dönüşüyor olması demek ki bu dalganın çok daha geniş kapsamlı olduğunu gösteriyor.
Peki, madem altmış dokuz milyonda yeni iş rolü ortaya çıkıyor dediniz, bu dönüşüm sadece bir tehdit mi yani, yoksa aynı zamanda bir fırsat penceresi mi aralıyor? Bu yeni roller ne mesela, biraz açar mısınız?
Kesinlikle hayır. Sadece tehdit değil. Aynı zamanda büyük bir fırsat penceresi de aralanıyor. Tabii ki. Yapay zeka ve makine öğrenimi uzmanları, büyük veri analistleri, siber güvenlik uzmanları gibi doğrudan teknolojiyle ilgili roller var. Bunun yanında mesela sürdürülebilirlik danışmanları gibi yeşil ekonomiye yönelik yeni uzmanlıklar da hızla büyüyor. Ama kritik nokta şu: bu yeni fırsatları yakalamak farklı bir yetenek seti gerektiriyor. Kaynaklar özellikle birkaç becerinin altını çiziyor. Analitik düşünme ve yaratıcılık gibi bilişsel yetenekler her zamankinden daha değerli.
Kesinlikle. Teknolojik okuryazarlık, yani dijital araçları sadece kullanmak değil, onları etkin bir şekilde iş süreçlerine entegre edebilmek şart. Ve belki de hepsinden önemlisi, hani fütürist Alvin Toffler yıllar önce söylemişti ya, sürekli öğrenme, yeniden öğrenme ve uyum sağlama kapasitesi, gelecekte ayakta kalacak olanlar öğrenmeyi öğrenenler olacak diyor.
STEM dediğimiz o bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarındaki yetkinlikler de bu yeni denklemde kritik bir rol oynuyor tabii.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani mesele sadece yeni bir iş bulmak değil, aynı zamanda sürekli olarak kendimizi geliştirmek, yeni beceriler edinmek. Bu bayağı bireysel bir adaptasyon süreci gerektiriyor. Peki kaynaklar bu teknolojinin sadece iş yapış biçimlerimizi değil, daha geniş ölçekte toplumu, hatta belki de bizim gerçeklik algımızı nasıl etkileyebileceğine dair neler söylüyor?
Hmm, bu çok önemli bir boyut, çok doğru bir nokta. Çünkü teknoloji sadece iş tanımlarımızı değiştirmiyor, sosyal dokuyu, bireysel deneyimlerimizi de etkiliyor. Mesela yapay zeka algoritmalarının bize sürekli kendi görüşlerimizi yansıtan içerikler sunmasıyla oluşan o gerçeklik balonları var ya, bu durum farklı görüşlere kapanmamıza, kutuplaşmaya yol açabilir. Ya da deepfake gibi teknolojilerle üretilen sahte videoların yayılması. Kime neye inanacağız? Bu toplumsal güveni sarsabilir. Ciddi bir risk. Bir diğer potansiyel risk de sosyal ilişkilerdeki yabancılaşma. Yani teknoloji, ironik bir şekilde bizi hem birbirimizden hem de belki kendi iç dünyamızdan uzaklaştırabilir. Bunların yanında tabii ki yapay zeka sistemlerindeki potansiyel önyargılar meselesi var. Kişisel verilerin gizliliği, güvenliği, yapay zekanın aldığı kararlarda sorumluluğun kime ait olacağı gibi çok ciddi etik ve hukuki sorular da gündemde. İşkur gibi kurumların sunduğu eğitimler var. Bunlar bu geçişte destekleyici olabilir elbette. Ancak asıl sorumluluk bireylerde. Yani bu değişime proaktif olarak hazırlanmak, sürekli öğrenmeye açık olmak gerekiyor.
Çalıştığımızı, hangi becerilerin değerli olduğunu, birbirimizle nasıl etkileşim kurduğumuzu ve hatta e, dünyayı nasıl algıladığımızı temelden değiştirme potansiyeline sahip devasa bir güç olarak karşımızda duruyor.
Bu tartışmayı bir adım daha öteye taşıyor ve çok daha temel bir soruyu gündeme getiriyor aslında.
Peki ya yapay zeka sadece görevleri yerine getiren bir araç olmaktan çıkıp hani insanlara özgü sandığımız o bilinç benzeri bir yeteneğe kavuşursa ne olur? Yani hayatımıza anlam katan o karmaşık deneyimler, duygular, değerler, ne bileyim mutluluk, acı, empati, yaratıcılık, bunlar makineler tarafından da bir şekilde deneyimlenebilir hale gelirse, böyle bir olasılık bizim tür olarak kendimizi ve evrendeki yerimizi nasıl tanımladığımızı kökten sarsabilir. Bu belki de önümüzdeki on yılların en derin felsefi ve e, varoluşsal sorularından biri olacak gibi duruyor.
Gerçekten üzerinde çok düşünmeye değer, ufuk açıcı ama bir o kadar da düşündürücü bir nokta bu. Peki sizler sevgili dinleyiciler bu dönüşüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendi kariyeriniz ve hayatınız için geleceğe nasıl hazırlanıyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın, yorumlarınızı bekliyoruz.